Maria'nın mutfağı.
Kobra Murat.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
İzmirli Erco.
Maria'nın mutfağına hoş geldiniz.
Bana bak kanserli.
Bilin bakalım bu haftaki konuğum kim?
Bana bak veremli.
Evet arkadaşlar, bu haftaki konuğum romanların yıldızı ve dünya starı o.
Sür. Öksür.
Kimsenin evine konuk olmadığı Maria'nın mutfağına konuk oldu.
Öksür.
O bir romanların yıldızı. O bir dünya starı.
Aman çok biliyorum haline.
Gerçekten kalbi güzel, gönlü güzel, kendi güzel. O bir gerçekten romanların ve Türkiye'nin demiyorum, dünyanın yıldızı.
Yalıdayım. Karaçalı'da değil. İnsanların hayatını kalbin çeker.
Bilin bakalım kim? Bu haftaki konuğum Kobra Murat.
Akşam yatıyorsun. Sabah bir kalkıyorsun.
Kobra Murat bakalım bize Maria'nın mutfağında neler yapacak?
Rüya.
Hep beraber izleyelim. Evet arkadaşlar, Maria'nın mutfağında canım abim.
Nasıl bir rüya bu acaba? Yağlı mı yedin?
Kalbi güzel, kendi güzel, kendi gerçekten çok güzel.
Ballı mı içtin?
Her haliyle güzel. Kobra Murat'ı kanalıma davet ediyorum. Maria'nın mutfağında.
Nar tanesi, nur tanesi, aman geldi bir tane.
Aman iki bin yirmi
Kavurması güzel, baklavası güzel, hayatı özel. İzmirli Erco'nun karısı, topuğu güzel. Ranga, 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 ranga. O çevir kazı yanmasın.
Gaydanızla kime gelsin? Bütün ortaklara, bütün zırtlaklara, bütün kaşarlara, bütün kebaplara gelsin.
Bugün ortaklara bu yanmasın. Ahaha. Ne yapacağız?
Alt kadın boyandı,
Ranga. Üst katım sıvandı.
üst kadın sıvandı.
Mısırını kuruttun. Kavurmamı unuttun. Arkadaşlar selamlar olsun. Şu an İzmir'deyim. Çok güzel bir aile aileyle beraberim. Ben onların evlerinde yemeklerini yedim, sohbetlerini tattım.
Her zaman başım üstüne.
Çok da güzel, hayata renk veren şarkılar yaptım. Bugün Maria'nın mutfağında olmaktan çok onurlu ve gururluyum. Allah mutfağını daim etsin. Tüm seni sevenlere de selamlar, saygılar olsun.
Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Eline, koluna, dizine, canına, yüreğine sağlık abim.
Kurban olurum ben senin gözünün bebeğine.
Seni çok seviyorum abi.
Maria'yı sevenlere herkese selamlar olsun. Ne yapacağız bugün?
Abi bugün saçta kavurma yapıyorum abime ve <laughs>
Kaburgası yanmasın, Ortaklarım uyanmasın.
Allah Allah.
Hadi kavur bakayım.
Bugün abime kavurma yapıyoruz. Saçta kavurma yapacağız.
Arkadaşlar bu arada ben Yemekteyiz programında birinci olmuş bir insanım.
Evet, o yüzden Maria'nın mutfağına davet edildik.
Bir tek Yemekteyiz de bu hareketleri yaptım. Bir de Maria'nın mutfağında yapıyorum.
Evet, kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Kendisini çok çok seviyorum.
Canım benim.
Ee, şimdi abi ne yapıyoruz?
Anlat bakalım.
Ee, domates, soğanı.
Bak şimdi, Türkiye'nin bütün böyle izlemiş olduğu kanalda Yemekteyiz'e birinci olan altı mutfaklı bir insan olarak Maria'nın mutfağında, onun lezzetinde olmaktan gurur duyuyorum. Şu an etlerimizi kavuruyoruz arkadaşlar. Saçta kavurma yapıyoruz. Çok güzel, lezzetli bir şeydir bu. İnşallah dertlere deva olsun, hastalara şifa olsun. Bütün güzel günlerde saçta kavuralım kavurmamızı.
Alt katınız boyandı.
Boyandı.
Üst katınız sıvandı.
Etlerin suyunu attığı zaman soğanı koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Benim elim değil, olsun elim. Benim elim değil Ayşe. Soğanları da pembeleşene kadar kavuracağız. Maria gelsene sen biraz daha. Kavursana Maria.
Abi ben sana bıraktım bugün mutfaktan bıktım abi. <laughs>
Tamam sağ ol. İyi ki bana bırak.
Abi bu arada nasılsın? İyi misin?
İyiyim, seni gördüm daha mutlu oldum.
İşlerin nasıl gidiyor? Ee, sağlığın, sıhhatin nasıl? İyi mi?
Çok şükür. Geçenlerde arkadaşlar, mesela ben bütün sanat camiasının evlerinde, yerlerinde masası, masası ve sandalyesi olan bir insanım. Geçenlerde ben buraya geldim. otuz günlük uykusuzdum. Maria gerçekten evlat, gerçekten kardeş, gerçekten sırdaş.
Her zaman başım üstüne abi gerçekten. Canla kalple hani seni gerçekten bir baba olarak, bir abi olarak gerçekten canla seviyorum.
Allah razı olsun.
Ki gerçekten her zaman başım üstüne yerim var.
Allah razı olsun.
Ve seni kanalıma davet ettim. Beni kırmadığın için, davetime icabet ettiğin için
Kanalımdaki bütün insanlara sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı söylüyorum.
teşekkür ederim abi.
Arkadaşlar böyle bir insanla tanışmanız, böyle bir insanı izlemeniz gerçekten sizler için ödül diyebilirim yani. Çünkü evi, çorbası, ne bileyim hayatının
Abim varsa tabii ki izlenir o kanal be.
güzel kalbi, gözünün bebeğinden ışık çıkıyor.
Gerçekten izlenir be. Gerçekten.
Allah birini bin etsin.
Amin abi cümlemizin.
Kocası da çok böyle şahsına münhasır bir insan.
Allah bin kere razı olsun abi.
Anlatıyor musun sen kocanın kim olduğunu?
Evet, benim eşim bu arada İzmirli Erco. Ve bu kanalın ismini İzmir'in Sazları Maria'nın Mutfağında diye isim olarak koyduk. Ve e, eşim İzmirli Erco olduğu için e, eş, e, eşi, dostu, arkadaşı, e, bütün Müzisyen ortamı olduğu için, sanatçı ortamı olduğu için ben de böyle bir işe başvurdum. İnşallah siz de desteklerinizle kanalıma abone olup daha çok sanatçılar gelmesi.
Bir şey demek istiyorum arkadaşlar sizlere. Parayla satın alınmaz, mendile sarılmaz. Böyle bir aile dünyada bulunmaz. Karısı da güzel, kocası da güzel. Onlar hayatın rengi. Onlar gökkuşağının en güzel şey.
Ranka, ranka. Kalite, kalite.
Kavurmayı çek. Soğanlar yanacak, gel buraya.
Harika, harika.
Kavurmayı çevirmişem, tavukları pişirmişem, kavurmayı çevirmişem. Karısı çok güzel, kocası dünyada özel. Karısı çok güzel, evlatları dünyada özel. Kavurmayı çevirmişem, kobra Murat'ı eve getirmişem. Elimde tahta kaşık, ortaklarım çok bulaşık. Öyle.
Ay. Ay.
Soğanlarımız pembeleşti. Şu an biberlerimizi atıyoruz. Tuzu da var, biberi de var, yağısı da var, lezzeti de var. Bizim elimiz değil, Ayşe Fatma Hanım'ın eli olsun. Hasan Hüseyin'in eli olsun.
Amin.
Bütün evlatlarımıza, çoluğumuza, çocuğumuza şifa olsun. Allah olmayanlara da versin inşallah. Biraz sen de kavur.
Abi senin elinden yiyeceğim gerçekten.
Dağdan indirdim kurdu, rank taka raka. Ortaklarım kudurdu, rank taka. Eli şerbetli, gönlü kısmetli, nurlu pirli, cebir kazı yanmasın, biberlerim uyanmasın. Kavurmada kokoreç gibi bir şeyler yapıyoruz Maria'nın mutfağında.
Evet.
Şu an ne yaptık? Etleri kavurduk, soğanları kavurduk, biberleri kavurduk.
Ee, soğanını attık. Evet.
Şu an domatesleri kavuruyoruz.
Son olarak domatesimizi atıyoruz.
Sese bakar mısın?
Bakalım.
Sese cız dedi bana.
Bakalım Kobra Murat'ın lezzeti nasıl olacak?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten damaklarda kalacak.
Ben, bence bu ne biliyor musun? Ee, kokoreçle tantun, tantuninin karışımı gibi bir şey olacak bu.
Evet. Evet, tantuniye benziyor abi.
Allah ağız tadınızı bozmasın.
Amin cümlemizin abi. Allah bin kere razı olsun.
Yuvanızda hep böyle etli börekli, çörekli olun inşallah.
Amin, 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 amin abi. Allah bin kere razı olsun.
Amin senden de.
Eline, koluna sağlık geldiğin için.
Şu an tuttuğum bu kaşık ne olsun biliyor musun?
Ne olsun abi?
Hepinizin evi, evinde, yuvasında bu kaşık her zaman yuvanızda, kasanızda, masanızda, dolabınızda Halil İbrahim sofrası gibi olsun.
Amin abi. Allah bin kere razı olsun cümlemizin abi, cümlemizin.
Amin. Bu etler, börekler, çörekler her zaman Evlatlarınızla, çayınızla, çorbanızla, sevdiklerinizle beraber bu kavurma gibi tatlı, ballı, kaymaklı, kaliteli, markalı Maria'nın mutfağı gibi olsun.
Langa, langa.
Ranga, ranga, marka, marka, marka.
Kalite, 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 marka.
Çevir kazığı yanması kavurmam.
Kalite, marka. <laughs>
Çevir kazığı yanması.
Şey.
Arkadaşlar, ermişlerin yatırı var, kasapların satırı var. Böyle bir mutfak bulunmaz. Sadece evvel zaman
Tamam ben ben
Ondan yaptım benim yapmam yoksa.
içinde,
Ama onu olmadı yapar.
kalbur zaman içinde.
Yani herkes
ama
Develer tellal iken, pireler berber iken
herkes elimi böyle görecek, yapma. Yapma, olmaz. Bana ne?
bir tane kanatsız karga varmış.
Ama ben gene yapacağım onu da.
Gagası yokmuş, ayağı da aksıyor.
Abi böyle yapıyorum elimi. Ama
Saçı kıtık, ayağı topal. Saçı kıtık, çok da çirkin, çok da kara, konteyner tizli, karga, karga, soyun sopun çirkin, ne fayda, karga, karga, abi çok habesin.
bakayım. Yapma elim böyle. Ya.
Ne fayda?
Kenardan bak, köşeden bak. Be, kara.
Çatlatalım, patlatalım, kudurtalım, şaşırtalım.
Huyu çok çirkin, damaklar kara, bahtı kara, içinde yara, kara karga, başa bela, pek karga, çirkin karga, be, kara, be, kara. Davulda, zurnada, hamamda, turnada, okada, saltanatta, asiyetsiz bu karga. Maria'nın mutfa- mutfağında öyle bir lezzet çıktı ki mutfaklarınız hep bereketli olsun. Bizi izleyenler herkese selamlar olsun. Şu an etimizi kavurduk, soğanımızı kavurduk.
Kobra abim yapar da lezzet olmaz mı sizce?
Canım benim. Her zaman lezzetli olun, her zaman mutlu olun. Ali İbrahim sofralarınız olsun.
Amin. Amin cümlemizin amin.
Etimizi kavurduk, soğanımızı kavurduk, sonra biberimizi kavurduk, sonra domatesimizi kavurduk.
Evet.
En sonda Allah'ın izniyle.
Olmazsa olmaz maydanozu.
Herkese maydanoz, raka, raka, ay yılana bir gazoz.
<laughs> Renga. Renga, renga.
Dertlere deva olsun, hastalara şifa olsun. Maria'nın mutfağından, Kobra Murat'tan hepinize sonsuz sevgiler, saygılar olsun.
Süpersin hocam.
Arkadaşlar kokusu bile şu an belki ekranlara geliyordur. Hep bereketli, sağlıklı, mutlu, şanslı, uzun ömürlü günler diliyorum. Adınız kalite, soyadınız marka. Yanınızda Kobra Murat ve Maria.
Yağlı mı içtin? Ballı mı içtin?
Abimiz bize saçta kavurma yaptı. Tadına bakalım.
Arkadaşlar ana haberlerde falan kavurma yapıyorlar ya. Bu öyle bir şey değil. Bu lezzet, bu tat, bu billur gibi.
Evet. Evet.
Şu an mesela çatalı batırdığım zaman bile etler dağılıyor.
Kalite.
Maria'nın mutfağı dünyaya nam salıyor.
Renga, renga.
Kalite marka.
Allah Allah! Böyle bir tat yok.
Bunu görmeyen ne eylesin, görmeyen de tarihini ağlasın.
Böyle bir lezzet gerçekten yok. Şu an
Maria sana bir şey soruyorum.
on numara beş yıldız.
Mermiler seksi, sen bu alemde teksin. Maria'nın mutfağı, mutfağı harika.
Allah bin kere razı olsun abi. Kanalıma geldiğin için, davetime icabet ettiğin için sana çok ama çok teşekkür ediyorum.
Ama bunları istiyorum, eve götüreceğim. Eve götüreceğim.
Bundan biraz yengeme koyuyoruz. Sen bunu eve götür.
Sizleri seviyorum, hepsini alıyorum. Bay bay Kobra Murat'tan sevgi.
<laughs> Kanalın da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Onun kanalında olmaktan gurur duyuyorum. Gerçekten lezzet, gerçekten mucize. Yok böyle bir asillik, yok böyle bir lezzet. Hepinizi seviyorum Kobra Murat'tan. Selamlar, adınız, kalite, soyadınız, marka, selamlar söylüyor sizlere Kobra. Bayıldım. Bütün tabağı çaldım, eve götürüyorum.
Bye bye.
Bay bay.
Maria'nın mutfağı.
Maria'nın mutfağı.
Maria'nın mutfağı.